Merhabalar. Benim konum Küllî Aşkın Merkezinde Mecâzî A-şkın Simge Olması, Mevlânâ Örneği. Aşk, aşırı muhabbetin ve sevginin ifrat derecesine varması, sarmaşığın ağacı kuşatması gibi aslında sevenin sevdiğinden başkasıyla ilgisini kesmesi aşırı sevgi ve muhabbetin adıdır. Bu muhabbet maddi ve manevi şekillerde görülür. Nefsani arzular ve şehevi duyguların ön planda tutulmak suretiyle oluşturduğu maddi aşka biz mecazi aşk diyoruz. Hakiki, maşuk hakiki olan da aslında Allah'a duyulan aşktır. Tasavvuf edebiyatının en önde gelen konularından biri de ilahi aşk temasıdır. Dolayısıyla Sufiler tarafından zengin bir nesir ve nazım literatürü oluşturulmuştur. Leyla'dan Mevla'ya ulaşmanın yolları ve imkanları üzerinde aşka geniş bir yer verilmiş. Dolayısıyla aşkın, aşığın sıfatlarından sıyrılması ve maşuğun sıfatlarına bezenmesi şeklinde gerçekleşebilecek olan mecazi aşka önem verilmiştir. Tabii Mevlana'ya göre mecazi aşk neden önemlidir? Çünkü mecazi aşk Allah'ın güzelliklerinin tecellisidir. Dolayısıyla Allah ve güzellikleri tecelli ettiğinden dürüst ve samimi bir şekilde aslında maddi bir varlığa yönelen aşkın hakka erdirmemesi düşünülemez. Bundan dolayı aşk ister maddi varlıklara olsun ister ötekine, bil ki o Halık'a erdirecektir denilmiştir. İnsanın bir başka insanı sevmesidir mecazi aşk demiştik. Aşkta güdülen amaç Allah'ı sevmek ise de aslında herhangi bir varlığa yansıyan ilahi nur ve güzelliğe aşık olunduktan sonra hakiki aşk bulunabilir. Yani mecazi aşk hakiki aşka götüren bir köprü vazifesi görmektedir. İlahi nur ve güzelliğin yansıdığı yer çoğu kez işte bir kadının yüzü veyahut bir erkeğin yakışıklılığı olmakta. Bir kadına aşık olanlardan bir kısmı aşk aşamasını geçerek hakiki aşka ulaşırken bir kısmı mecazi merhalede kalıp şehvetine mağlup olur ve hakiki aşka ulaşamaz. Yani aşkın bedensel boyutu olan şehvet hakiki aşkın önünde hicaptır.
Nitekim mistik yorumlara göre Zeliha'nın Yusuf'a, Mecnun'un Leyla'nın yüzünde, Ferhat'ın Şirin'in yüzünde gördüğü şey ilahi nurdur ve dolayısıyla aşık olunması gereken bu ilahi nurdur. Sufiler aşkı anlatmak için tabii ki mecazi aşkın tadılması gerektiğine dair kanaatlerini de belirtirler. İbnül Arabi, İmam Gazali aslında şevki arttıran sevgilinin güzelliğine bakmakla sevgiliyi görebilmenin imkanından ve öneminden bahsederler. Mevlana da aslında mecazi aşkın hakiki aşkta köprü olduğunu, aşkın Allah ile birleştirici olduğunu ve Allah'ın bu aşkla uluhiyetini tanıttığını ve hikmetini de yaşattığını ifade eder. Tabi Mevlana ilahi aşkı doğrudan beşeri aşk şeklinde tasvir eder. Özellikle eserlerinde dilberlerin, yani hanımların yüz, göz, kaş, yanak, zülüf, gamze, boy, işve ve cilve gibi hoşa giden yanlarını, hal ve hareketlerini sembolik ve mecazi bir anlatımla kullanmaktadır. Ona göre kadın hakkın nurudur aslında. Dolayısıyla her şey çift yaratılmıştır ve mıknatısın demiri çektiği gibi çift olan şeyler birbirini çeker. Peki mecazi aşk uyanış merhalesi ise eğer, aşık ızdırap ve çile ile olgunlaşarak aslında manen yükselen bir süreç yaşar. Mevlana'ya göre kendinde bir varlık görmediği için aşık yanar kavrulur ve bu hal üzere kalmaktan memnun olduğu için de aşk ve çile üzere kalır. Dolayısıyla bu aşk fakrı ve aciziyeti gerektirir, halinden şikayet etmemeyi gerektirir ve kendinde bir varlık görmemeyi gerektirir. Mevlana için bu mecazi aşk öyle bir hale gelir ki artık sevgiliden kendisini ayrı görmez, onun gözü, kulağı, burnu azalarından hiçbirinden ve bu aşktan ayrı bir tat istemez hale gelir. Kendisinde bir varlık görmeyen aşık dolayısıyla maşukunu da bulur, maşukunda bekaya ererek ilahi aşka ulaşır. Tabii ki bu yola biz Tarık-ı Şuttar diyoruz. Allah'a duyulan şiddetli aşk sayesinde artık bu gönül masivadan arınmıştır ve gönül aynasında artık yarın yüzünü müşahede etmektedir.
Aşığın aslında her daim merkezde olması, ilahi aşka vesile olması açısından önem arz etmektedir demiştik. Aşıkta dönüşüm ve ilahi ahlak tahakkunun da yerleşmesinin de bir yoludur mecazi aşk. Dolayısıyla tasavvufta yani akla fena, mevti irade ve fakir kavramları da bu alanı kapsamakta ve kendisinde bir yokluk gören aşık aslında Hakk'a doğru yol almıştır ve bu hal üzere aşkın pratiği ve geçici safhası atlanır ve nasıl ki çocuğa bakan dadı ile süt annenin sevgisi anne gibi olmazsa mecazi aşk artık fani olur. Allah'tan başka bir sevgisi arızi ve kısa ömürlü olarak fena hali ortaya çıkar. Peki Mevlana'ya göre mecazi aşktan hakiki aşka geçişin hicabı nedir? O da cüz'i akıldır. Çünkü cüz'i akıl iştah ve arzu barındırır. Mecazi aşk da buna uygun işte temaşa aslında lütfunu ibretle temaşa ettiren bir vasıtadır. Dolayısıyla eğer hakikatte mecaz köprüsünden geçilmezse mecazi aşk kulu Mevla'ya eriştiremez. Ancak bu mecazi aşk kahramanları erkek veya hani kadına duyulan aşk ise eğer cinsellik veya şehveti barındırmaz. İlahi aşka dönüşmeyen aşkın meşru sınırları dahilinde kalması aslında erdirici ve dönüştürücü bir özelliğe sahip olmalıdır. Dolayısıyla cüz'i akıl eğer erdirici ise o zaman değerlidir. Mevlana cüz'i aklın aslında insan düşüncesinin şahsi yönü olduğunu, her mutasavvıf gibi onun da kendisinin de cüz'i akla itibar etmediğini biz görüyoruz. Çünkü ona göre cüz'i akıl külli aklın öğretisine muhtaçtır. Cüz'i akıl eğer hakiki aşkı buldurmazsa hiçbir değeri yoktur. Çünkü akıl nefsin bir kuvveti olarak görülüyor. Cüz'i akıl eğer haz ve lezzetlerden sahibini alıkoymuyorsa, nefsani arzularına gem vurmazsa aradaki aşk süfli olur ve bu aşk insanı dünya ile sınırlandırdığı için külli aşka engeldir. Tabi mecazi aşktan hakiki aşka doğru Mevlana açısından olgunlaşma merhaleleri de bulunmaktadır. Bunların başında çile gelmektedir. Çile aslında ruhani gelişme sağlamak ve üç dünyayı zenginleştirmektir. Dolayısıyla aşık yanıp kavrulur. Nitekim işte Mevlana aslında aşığın kendisindeki çilelerin aşkın yolunun aslında çilelerle dolu olduğunu, dolayısıyla bu cefayı gerektirdiği için cefasına tahammül edemeyenin gerçek aşka ulaşamayacağını ve aşığın da vefaya ulaşamayacağını belirtir. Çile aşığı kemale erdiriyorsa o aşk hakikate dönüşür. Aşık sabırlı ve dayanıklı olduğu için karşılaştığı olumsuzluklara gönül rızasıyla katlanır. Gönlündeki muhabbet acıları tatlılaştırdığı gibi çileler de şifa haline alır. Peki cezbe neden önemlidir? Çünkü cezbe kulu Allah'a yaklaştırır. Dolayısıyla Allah aşkı aslında nitekim hani biliyoruz Allah aşkı insanı Allah aşkından oluşan cezbe Allah'a yönelmeyi sağlayan en önemli araçlardan bir tanesidir. İşte Hazreti Peygamber'i öldürmeye gelen Hazreti Ömer'in eniştesinin evinde duyduğu Kur'an sesiyle imana gelmesi bu cezbenin bir halidir. Tabii ki Mevlevilik aşk ve cezbe gibi yoğun trans hallerinin yaşanmasının esas olduğu bir tarikattır. Mevlana açısından aşk zaten zor ve çileli bir yoldur. Cezbe ise aklı alan bir haldir ve dolayısıyla aşık odur ki sevgiliye canını feda eder. Her kim ki canını feda edemeyecekse sevgiliye yönelmemelidir. Dolayısıyla aşığı cezbeden mecazi yüz Mecnun'un ilahi aşkı bulmasına vesile olmuştur ki bu da cezbedir. Mecazi aşkın nuru ve güzelliğine kapılan aşık bu aşk ile cezbe ve bu aşk ve cezbe ile aslında Mevla'yı bulmuştur. Mevlana'da cezbe aslında bir hakikat arayışıdır. İnsana yol göstermektedir. Aşık kendi istek ve çabası ile hakikati görmeye başlayınca kalbinde bir nur oluşur. Dıştaki mecaz, içteki hakiki aşka yol alır ki bu aşk Allah'a yaklaştıran ateştir. Muhabbet, aşk muhabbetsiz olmaz. Dolayısıyla Allah'a meyletmeye niyetlenen insan mecazi aşkla ruhunu güçlendirebilir. Tabii ki eğer muhabbet insanın ahlakını yetkinleştiriyorsa mecazi aşk Allah'ın ihsanı ve nimeti olarak görülebilir. Dolayısıyla Mevlana muhabbete vesile olan aşkın insana yardımcı olarak kurtuluş kapısını açtığını söyler. Peki aşığın son durağı olan hakiki aşk için son ne diyebiliriz? Tabii ki son menzil ilahi aşktır. Bu aşk gıdasını Allah'tan aldığından keder halinden uzaktır ve Mevlana için aşığın gönlü daima yeşil kalan bahçedir. Hakiki aşk kabiliyet gerektiren, kemale erdiren süreçtir.
Dolayısıyla beşeri aşk hakiki aşkın bahanesidir. Asıl ve tek olan Allah aşkıdır. Onun aşkı dışındaki tüm aşklar bahane, ilahi nitelikten uzak ve eksiktir. Allah sevgisiyle dolup taşan kalbin talipleri peygamber ve evliya gibi olmalıdır. Zira onların aşkı maşukunu bulduktan sonra kemale ererken makamları yücelik ve sultanlık sofrası ile buluşmalarıdır. Hakiki aşk yokluk alemine yöneliktir. Aşk ile yokluk aleminin ilahi esrarı müşahede edilir. Mevlana aslında bu işleyişiyle, işleviyle aşkı hüda sırlarının usturlabı yani ölçü aleti diye nitelendirmektedir. Dolayısıyla amaç baki olan Allah'a sevgi ve bağlılık olsa da gönülde ilahi aşkın uyanmasına vesile olan mecazi aşk bir köprüdür diyebiliriz ve tabii ki gerçek aşk haktan gelene razı olmaktır. Gerçek aşk sabır ve dayanıklılığı ile hakiki aşkta son bulur. Allah'a gönülden bağlılıkla aşık, varlığında hakikat görmeyerek sadakatinde ortaya koymaktadır. Dolayısıyla ilahi aşk Mevlana öğretisi açısından esas hedeftir. Teşekkür ediyorum.